Merhaba arkadaşlar, bugünkü misafirlerimiz Hollanda Lop tavşanları. Bugün sizlere tavşanlar hakkında merak edilen genel konularla ilgili bilgilendirme yapacağım. Tavşanlar sıcakkanlı ve memeli canlılardır. Herbivor denilen otçul gruptandırlar. Ot türevleri ve kuru bakliyatlar ile beslenirler. Oldukça sosyal canlılardır. Sosyalleşmeleri için özellikle günde en az üç dört saat açık bir araziye bırakılarak veya bir bahçeye bırakılarak tavşanların diğer canlılarla etkileşime geçmeleri, koşmaları, gezmeleri ve yayılmaları sağlanmalıdır. Bu şekilde yaşayabilirler. Ee, ömürleri ise yedi ila dokuz yıl arasındadır. Tabi bu bazı makalelerde on on bir yıla kadar çıktığı söylenmektedir. Bu on on bir veya yedi dokuz yıl yaşamaları için tavşanımızın geriden gelen bir sağlık probleminin, yani kalıtsal genetik bir probleminin olmaması, sağlıklı olması, sağlığının sürekli olarak takip edilmesi ve mümkün olduğu kadar, bu çok önemli, stresten uzak bir yaşam sürmesi gerekmektedir. Ee, bu normal şartlarda yedi dokuz yıl olan ömür, ticari amaç güdülen bir merkezde bakılan tavşanlarda ise dört beş yıla kadar düşmektedir. Bunun başlıca sebepleri ise sağlıklı bir ortamın olmaması, sosyalleşmenin bizim tavsiye ettiğimiz üç dört saatin onlarda sıfıra kadar düşmesi. Sıfır demek tavşanı hiçbir şekilde dışarıya çıkarmıyorlar ve küçük bir kafesler içerisinde sadece daha fazla piyasaya tavşan sürmek için üretilen tavşanlardır. Ee, bu maalesef, e, tavşanlarımızın hassas bir yapısı olduğu için maalesef kas ve iskelet yapılarının oturmaması demektir. Dışarıdan aldığınız, hatta pet shop'tan aldığınız tavşanlarda bu sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Tavşanların kas ve iskelet yapıları çok hassastır ve mümkün olduğu kadar egzersiz yapılarak bu kas ve iskelet yapısının oturması gerekmektedir. Ee, tavşanların gebelik süresine gelelim. Tavşanlar yirmi sekiz ila otuz üç gün arasında bir gebelik yaşarlar. Bu süreç değişir. Ee, yirmi yedi olur, otuz beş olur. Bu süreç değişebilir mutlaka. Ee, dört ila yedi adet arasında yavru verirler. Bu yavrular bazen on, on bir, on ikiye kadar çıkabilirken bazen de bir iki adet olabilir. Genelde bu bir iki adeti biz ilk doğum yapacak olan anne tavşanlarda görüyoruz. Ee, bunun haricinde tavşanların beslenme konusuna geçelim kısaca. Beslenme konusu detaylı bir konudur. Buna ayrıca geçmemiz gerekiyor. Ancak yine kısaca bahsedeyim. Tavşanların diş sağlığı ve mide sağlığı için, sindirim sisteminin sağlığı için bolca saman, yonca, yaş veya kuru yonca, kuru yemler ve bakliyatlar gereklidir. Ayrıca biraz da bir miktarda sebze verilebilir. Yaşadığı ortamın sıcaklığına geçelim. Yaşadığı ortamın sıcaklığı on santigrat derecenin altına düşmemeli, otuz santigrat derecenin ise üzerine çıkmamalıdır. Ee, tavşanlar yine türlerine göre değişiklik göstermesiyle beraber bir ile altı kilogram arasında kiloları değişir. Cüce tavşan, velikan tavşan, bu ikisine de bakabilirsiniz. bir kilogramla altı kilogram arasında daha fazla veya daha düşük olabilir.
Ee, ayrıca tavşanlar kemirmeyi severler. Çok meraklı hayvanlardır. Eğer evde bakacaksak evde izolasyon çok önemlidir. Sünger, kağıt, karton ve halı kenarları gibi şeyleri kemirmeyi severler. Ayrıca elektrik kablolarına çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bunların izolasyonunu mümkün mertebe yapmamız gerekmektedir. Bunun haricinde tavşanlarımıza son olarak da söylemek istediğim, doğumundan ölümüne kadar tavşanlarımızın veteriner hekim kontrolünde bir yaşam sürmesini sağlamanız gerekmektedir. Bu şekilde daha sağlıklı bir tavşan bakımı ve hobi gerçekleştirmiş oluruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İlerleyen videolarda görüşmek üzere.